Bir de ne var tabi cennette? Bir de huriler var. Allah Azze ve Celle'nin cennet ehli için yaratmış olduğu ve mümin erkekleri amele teşvik ederken onların kalplerini harekete geçirmek için Kur'an-ı Kerim'de zikretmiş olduğu bir de huriler var. مُتَّكِئِينَ عَلَى فُرُشٍ وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ. Onlar Allah'ın sermiş olduğu yatakların üzerinde böyle yaslanmış keyif yaparlar ve biz onları güzel gözlü hurilerle evlendirmişizdir diyor Allah Azze ve Celle. Güzel gözlü huriler. Allah bir şeye güzel diyorsa var ya kardeşlerim, hiç kimse onun güzelliğini takdir edemez. Benim senin güzel dediğimiz bizim güzel gördüğümüzdür. Ama el cemil olan, bütün güzelliklerin kendisinden sudur ettiği Allah eğer bir şeye cemil diyorsa bil ki o güzeldir. Bu huriler nasıldır kardeşlerim? Bu huriler için Allah Azze ve Celle diyor ki فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِسْهُنَّ قَبْلَهُمْ اِنْسٌ وَلَا جَانٌ. Orada gözleri kısık kadınlar vardır. Ne demek bu kardeşler? Bu şu demek, kocalarından başka hiç kimseye bakmazlar. Kasiratu tarf, yani gözleri sadece kocalarını görür, kocalarından başka kimseyi görmezler. Ve onlara kocalarından önce ne bir insan eli dokunmuştur, ne de onlara bir cin eli dokunmuştur. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetini inkar edeceksiniz? كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانُ. Sanki onlar yakut ve mercan gibidirler. Yani Allah'ın yeryüzünde yaratmış olduğu değerli taşlar gibi onlar da böyledirler. Kardeşlerim, bunlar kocalarını o kadar fazla sevecekler ki bu cennet hurileri daha kocaları dünyadayken kocalarının dünya kadınlarını kıskanacaklar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'nin rivayet ettiği bir hadis, estağfurullah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte diyor ki, Buhari'de değil hadis. La tu'zim ra'atun zavcaha illa qalet zavcetuhu min huril ayn. Dünya kadınlarından biri kocasına eziyet etmesin ki. Yani evde eşiniz size eziyet ettiği anda eğer cennet ehliyseniz Allah bizi onlardan kılsın. Gözü güzel huriler hemen ona diyecekler ki katelekillah. Allah seni kahretsin ey kadın. İnnemâ huve dahilun indeki. O senin yanında sadece bir emanettir. Yuşiku en yufarikaki ileyna. Neredeyse seni terk edip bize gelecek. Bize geldiğinde biz ona kötü davranmayacağız. Biz ona eziyet etmeyeceğiz. Biz onun kafasını şişirmeyeceğiz. Biz ona küsmeyeceğiz. Biz ona tavır yapmayacağız. Sen de onu üzme diyecekler. Cennet ehlinin kadınları böyle söyleyecekler kardeşlerim. Bir hadis-i şerifte, bu hadis Buhari'de, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların güzelliğini anlatırken diyor ki kardeşlerim, لَوْ أَنَّ امْرَأَةً مِنْ نِسَاءِ أَهْلِ الْجَنَّةِ اطَّلَعَ إِلَى أَهْلِ الدُّنْيَا Cennet kadınlarından bir tanesi dünya ehline böyle bir görünse لَأَضَاءَتْ مَا بَيْنَهَا, dünyanın iki tarafını, doğusunu ve batısını, kuzeyini ve güneyini aydınlatır. O kadar güzeldir ki sanki dünyaya nur doğmuş, güneş doğmuş gibi orayı aydınlatır. وَلَمَلَأَتْ بَيْنَهُمَا رِيحًا, ve dünyanın iki tarafının arasını güzel kokusuyla doldurur diyor sallallahu aleyhi ve sellem. وَلَنَصِيفُهَا عَلَى رَأْسِهَا خَيْرٌ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا. Cennet hurilerinin başlarına takmış oldukları tesettür, örtü, dünyadan ve dünyanın içindekilerden daha hayırlıdır diyor ee, sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi kardeşlerim, cennet hurileri, cennet hurileri Allah'ın müminlere nimet olarak yaratmış olduklarıdır. Eğer nimet olarak yaratılan hizmetkarlar bu kadar güzelse, acaba cennet ehli olacak kadınlar ne kadar güzeldir? Yani Müslüman olan, cennet ehli olan kadınlar tabii ki hurilerden çok çok daha güzeldirler. Huriler onların yanından dahi, onların yanından dahi geçemezler. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki وَاَنْشَأْنَاهُنَّ اِنْشَاءً. Biz onları sanki yeniden yarattık. Yani cennete girecek olan kadınları Allah Azze ve Celle onlara tekrardan bir güzellik verecek, onları sıfırdan yaratacak. وَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا. Biz onları tekrardan bakire hale getirdik. Uruben etraba. Onlar kocalarına aşıktırlar. Uruben. Kocalarına karşı müthiş bir sevgi duyarlar. Etraba. Hepsi aynı yaştadırlar. İbn Abbas diyor ki cennet kadınları otuz üç yaşındadırlar. Yani cennete girecek olan kadınlar otuz üç yaşında cennete girecekler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifte cennete girecek olan erkeklerin tüysüz, ciltleri yumuşak ve otuz üç yaşında cennete gireceklerini söylüyor. Allah azze ve celle cennet kadınlarını böyle yapacak. Her cuma cennette Allah azze ve celle bir çarşı kuracak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor onlar o çarşıya gelecekler, Müslümanlar. O çarşıya geldiklerinde orada bir rüzgar esecek. O esen rüzgar onlara öyle bir güzellik katacak ki geri ailelerine döndüklerinde aileleri onlara diyecekler ki ya sen bizden uzaklaştın ama o kadar güzel bir şekilde tekrardan geri döndün ki adam da karısına aynısını söyleyecek. Subhanallah diyecek. Ben de gittim geldim sanki Allah Azze ve Celle senin güzelliğini arttırmış diyecek ona. Şimdi kardeşlerim dünyadayken <clears throat> dünyanın en güzel kadınını alsanız bir sene, iki sene, üç sene, dört sene, beş sene yavaş yavaş artık eskisi kadar güzel görmemeye başlarsınız. Bu insanın fıtratıdır yani. Yapacak, yapacak bir şey yok. Ama cennet kadınları öyle değil. Allah Azze ve Celle cennete girecek olan kadınları her cuma günü onların güzelliklerini tekrardan yenileyecek.